Anında neredeydin? Nasıl hissettin?
Evet, deprem olduğu anda henüz iş yerimize gelmemiştik. Evdeydik. Evim dördüncü katta. Tam kahvaltı esnasında depremi yaşadık. Önce ne olduğunu anlayamadık işin aslı. Böyle bir gürültü olur gibi oldu. Sonra bir baktık avizeler sallanmaya başladı. O zaman deprem olduğunu hissettim ve çok şiddetliydi. Bütün apartman sakinleri korktu. Herkes ayağa kalktı. Apartmandan dışarıya çıkanlar oldu. Bir panik havası vardı.